Ne? İsmail YK robot değil mi? Ya sana var ya kalemi fırlatırım ben sana. İsmail YK robot arkadaşım, robot. Robot. At kalemi. Bak bir dakika. Bak. Bir dakika. Bak dur, elimin içi doldu. Ha bak İsmail YK. Bu robot. Arkadaşım bak bir dakika. Peki madem robot değil, o zaman niye çıkıyor da halının üzerinde dans eden 9 yaşındaki ufak oğlan gibi böyle böyle hareketler? Bunlar ne? İnsan dediğim böyle hareket eder işte. Ray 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 böyle dans eder. Arkadaşım bak. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Sen elini göster bana. Elini göster. Göster, el göster. Bu ne? Bu el. Bu ne? Parmak. Bunda herhangi bir metal var mı arkadaş? Var mı yok mu? Var mı yok mu? Yok. İsmail YK'nın elinde ne var? Her eklemi metal. Metal kimde olur? Robotta. Demek ki İsmail YK robot. Demek ki robot. Bak ben bir Japonya seyahatimde Asimo denilen robottan önceki prototipi gördüm. Gördüm geldim. Hiç konuşmadım. Hiç kimseye de sır vermedim. Ama buradan açıklıyorum. Gördüğüm şey İsmail YK. Yemin ediyorum. O zamanlar sadece yürüyebiliyordu. Şimdi şarkı söyleyip dans ediyor. Arkadaşım, eğer bir şeye saldırıda bulunacaksan, İsmail YK gibi bir adama robot değil iddiasında bulunacaksan, senin çok iyi hazırlanman lazım. Çok iyi hazırlanman lazım. Benim karşıma böyle geçme.